وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا إن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. Değerli müminler, değerli cemaat, Rabbimize hamdü senalar olsun ki yine mümin bir kardeşimizi Allah'ın emirlerinden biri olan farz kıldığı hac farizasını yapmak üzere burada toplandık. Değerli müminler, Allahu Teala'nın kulları üzerindeki haklarından bir tanesi de kişinin ömründe bir defa hac etmesidir. Bu Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İslam 5 temel esas üzere kurulmuştur. Nedir? Birincisi kelime-i şehadet getirmek. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Kişi bunu söylediği zaman diliyle söyleyip kalbiyle de tasdik ettiği zaman mümin oluyor. İkincisi 5 vakit namazdır. Üçüncüsü Ramazan'da oruç tutmaktır. Dördüncüsü zenginse zekat vermektir. Beşincisi de inşallah bu kardeşimizi uğurlayacağımız ve Allahu Teala'nın kulları üzerindeki haklarından bir tanesi ömründe bir defa hac etmesidir. Değerli müminler, elbette ki gönül ister ki her sene gidelim, fazla fazla gidelim, bir gidelim, ikinciye gidelim ama imkanlar buna el vermiyor, ama şartlar el vermiyor, ama imkanlar el vermiyor. Zaten asıl olan da ömründe bir defa, farz olan hac ömründe bir defa. İkincisi ne olur? Nafile olur.
Değerli müminler, bu mümin kardeşimiz de inşallah bu yolda niyetlenmiş, halisane bir şekilde bugünkü kurada buna çıkmış. İnşallah bu mümin kardeşimiz eşiyle beraber sağ salim gidip inşallah bizleri de birlik beraberliğimiz için, ülkemiz için, vatanımız için, bütün mümin ve Müslümanlar için dua edeceklerdir. Bizleri de unutmasınlar. Orada dua ederken bunları da inşallah istiyoruz kardeşimizden. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Ya İlahel alemin. Bu mümin kardeşimiz inşallah halisane bir şekilde bu uğurda senin hac emrine uyarak hac niyetiyle yola çıkacaktır. Sen bu mümin kardeşimize ve diğer bütün hacılarımıza kolaylık göster ya Rabbi. Hac farizası elbette zordur. Sen bunlara kolaylık göster ya Rabbi. Sağ salim gidip oralarda görevlerini en güzel şekilde ifa ederek, bütün Müslümanlara da dua ederek sağ salim ailelerine dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Gidenlere tekrar, gidemeyenlere de en kısa zamanda sağlık ve sıhhatle gitmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar, hastalarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Depremlerden, sellerden, savaşlardan, yangınlardan koru ya Rabbi. Amin diyen şu dilleri nar-ı cehennemde yakma ya Rabbi. Bizleri sırat-ı müstakim üzere daim eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi bozma ya Rabbi. Bizlere hayırlı nesiller yetiştirmemizi nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Babam burada.
Lokum al abi.
Alırım ya. Alırım.
Görmeyenler. Abi lokum al.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara, patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Yoruldu yüreğim dert çeke çeke. Kurudu gözlerim yaş döke döke. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Çok selam söyle. Çok selam.
Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e.
Ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim.
Saadettin abi.
Açılsın da yollar sana geleyim.
Saadettin abi. Hadi bakalım.
Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve
Hadi hakkınızı helal edin.
Saadettin, hadi hakkını helal et.
Sen de helal et Saadettin.
Hadi, hadi yürü. Hadi gidiyoruz madem. Hadi.
Saadettin.
Ayşe nerede? Semi ağlıyormuş, gideceğim şimdi. Geldim geldim. Oğlum gideceğim ya, durun.
Hadi hayırlı yolculuk size Saadettin abi.
Hadi bakalım. Hani neredesiniz? Gitmiyoruz mu?
Dayı. Hoca diyor ki bunu göreyim ben görmedim diyor.
Kimi?
Hoca hoca.
Ha? Dur bak. Bir dakika, bir dakika.